Merhaba sevgili izleyiciler. Bakara suresi 32. bölüm 109 ve 13. ayetlerin meali ve 109. ayetin tefsirini 32. bölümde sizlerle okuyacağız. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 109. ayet. Ehli kitaptan çoğu hakikat kendilerine apaçık belli olduktan sonra sırf içlerindeki haset duygusundan ötürü sizi imanınızdan vazgeçirip küfre döndürmek istediler. Yine de siz Allah hükmünü ortaya koyuncaya kadar affedin ve hoş görün. Şüphesiz Allah her şeye kadirdir. 110. Namazı kılın, zekatı verin. Önceden kendiniz için ne hayır yaparsanız onu Allah katında bulursunuz. Şüphesiz Allah yaptıklarınızı eksiksiz görür. 111. Onlar, Yahudi veya Hristiyan olanlar hariç hiç kimse cennete giremeyecek dediler. Bu onların kuruntusudur. De ki, eğer sözünüzde doğruysanız kesin kanıtınızı getirin. 112. Bilakis kim güzel niyet davranış sahibi olarak kendini Allah'a teslim ederse, Rabbinin katında onun mükafatı vardır. Öylelerine korku yoktur. Onlar üzülmeyecekler de. 113. Hepsi de kitabı okumakta oldukları halde Yahudiler, Hristiyanlar hiçbir gerçeğe dayanmıyor dediler. Hristiyanlar da Yahudiler hiçbir gerçeğe dayanmıyor dediler. Bilmeyenler de onların dediklerine benzer şeyler söylediler. Allah ayrılığa düştükleri konularda kıyamet günü aralarında hükmünü verecektir. Azim olan Allah doğru söyledi. 109. ayetin tefsiri. Müslümanların İslam'la şereflenmelerini ve Hazreti Muhammed'in önderliğinde güçlenip seçkin bir konuma yükselmelerini kıskanan Yahudilerin çoğu onların İslam'dan koparak tekrar inkarcılığa dönmelerini arzuluyorlardı. Onların bu arzusu ayette içlerindeki haset duygusuna bağlanmıştır. Kıskançlık ve çekemezlik duygusu bu duygunun etkisiyle birinin sahip olduğu nimetin zevalini arzulama anlamına gelen haset, İslam ahlakı kaynaklarında başlıca kötülükler arasında gösterilmiştir. Konumuz olan ayette Yahudilerin Müslümanları inkarcılığa döndürme yönündeki niyet ve istekleri onların nefislerindeki hasete bağlanmak suretiyle hasetin temelde bir duygu ve irade problemi olduğuna işaret edilmektedir. Aynı zümrenin Allah tarafından Müslümanlara nasip edilen başarıları kıskanıp çekememeleri de haset davranışı kavramıyla ifade edilmiştir. Nisa 54. Haset ettiği vakit hasetçinin şerrinden Allah'a sığınılmasını emreden Felak suresi 113. sure 5. ayet. 5. ayetteki hasit kelimesinden hasedin insanda tabiatından gelen bir duygu olarak bulunduğu, hasede fiilinden de bu duygunun bazı kimseleri masum insanların zarara uğraması yönünde bir niyet ve temenniye sevk ettiği anlamı çıkarılmıştır. Hadislerde haset kelimesi yukarıda belirtilen olumsuz anlamı yanında imrenme ve hayırda rekabet anlamlarında da kullanılmış. Daha sonra İslami literatürde bunların ilkine gıpta, ikincisine de münafese denilmiştir. Öte yandan hadislerde bir hakkı sahibinden kıskanmak, onu çekememek anlamındaki haset hakkında oldukça sert ifadeler de vardır. Buna göre bir kulun kalbinde imanla haset bir arada bulunmaz. Ateşin odunu yemesi gibi haset de iyilikleri yer. Bütün hadis kaynaklarında yaklaşık ifadelerle sık sık tekrar edilen konuyla ilgili hadislerin birine de din kardeşliği ve sosyal barış için gerekli görülen şu ahlaki buyruklar yer alır. Dedikoduların peşine düşmeyin. Kusur araştırmayın. Birbirinize haset etmeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Kin gütmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Haset problemini muhasibiden itibaren sistematik olarak inceleyen İslam ahlakçıları hasedin genellikle aralarında mesleki, iktisadi, ilmi, siyasi, sosyal, medeni ilişkiler bulunan insanlarda baş gösterdiğini belirtirler. Alimler ilgili ayet ve hadislere dayanarak, ayrıca psikolojik ve sosyal zararlarını göz önüne alarak belirtilen olumsuz anlamıyla hasedi haram kabul etmişlerdir. Kaynaklarda sık sık iblisin Adem'i kıskanmasına da atıfta bulunularak hasedin şeytani bir huy olduğu ifade edilir. İblisin Adem'i kıskanması gökte işlenen ilk günah, Kabil'in Habil'i kıskanması yerde işlenen ilk günah olarak değerlendirilebilir.
Gıpta ve münafese ise yine şer'i ve akli gerekçeler ışığında meşru kabul edilmekle birlikte insanların bir rekabet anlayışı içinde yaptıkları işlerin hükmüne göre münafesenin de vacip, müstehap, mübah ve haram olabileceği belirtilir. Gazali İhya'da yer alan ve sonraki bazı alimlerce aynen iktibas edilen hasetle ilgili tahlillerinde muhtemelen Ebu Bekir Razi'nin Et-Tiburi'deki psikolojik ahlaki tahlillerden de yararlanarak hasedi bir tür ruh hastalığı saymıştır. Gazali'ye göre duygusal düzeydeki hasedi yok etmek herkes için mümkün değildir. Fakat insanlar aklın ve dinin buyruğuna uyarak bu duyguyu baskı altında tutar. Bu yönde çaba gösterirlerse dini ve ahlaki sorumluluktan da kurtulurlar. İslam ahlakçıları haset duygusunu yok etmenin veya etkisinden korunmanın bazı yollarına işaret ederler. Ancak bunun için öncelikle hasedi doğuran sebepleri bilmek gerekir. Ebu Bekir Razi hasedi cimrilik ve aşırı ihtirasın birleşmesinden doğan psikolojik bir hastalık olarak görür. Ve ahlak eğitimcilerinin kötü insanı şerir, insanların zarara uğramasından zevk duyan kişi diye tanımladıklarını hatırlatarak bu tanımda hasedin esas alındığına işaret eder. Gazali ise Muhasibinin Er-Riayesinden de istifadeyle hasedin sebeplerini daha ayrıntılı olarak şöyle sıralar. Düşmanlık ve kin gütme, üstünlük duygusu, kibir, böbürlenme, ulaşılmak istenen şeylerden mahrum kalma korkusu, makam ve mevki tutkusu, ruhun kirlenmesi. İlgili kaynaklarda haset hastalığının tedavisi ilim ve amel şeklinde iki esasa dayanmaktadır. İlimle kişinin bu duygunun mahiyeti, sebepleri, maddi ve manevi, dünyevi ve uhrevi zararları hakkında bilgi edinmesi, amelle de kendisini haset duygusuna yol açan sebeplerin tersine olan davranışlara zorlaması, kıskançlık ve çekememezlik eğilimlerini ortadan kaldıracak veya hafifletecek ya da hiç olmazsa bu eğilimlerin baskısından kurtulma imkanı sağlayacak iyi işler yapması kastedilir.
Yukarıdaki bilgilerden de anlaşıldığına üzere hasetçinin temel özelliği bir kimsenin kendinden daha üstün durumda olan başka birini çekememesi, onun sahip olduğu nimet ve imkanlardan yoksun kalmasını istemesi, böyle bir mahrumiyetten sevinç duymasıdır. Konumuz olan ayette de gösterildiği gibi böyle bir durum bireyler arasında olduğu gibi gruplar ve ümmetler arasında da görülebilir. Medine Yahudilerinin çoğu Müslümanlar hakkında böyle bir kıskançlık duygusu taşıyorlardı. Müslümanların yanlış bir din üzerinde bulunmalarından dolayı Yahudilerin onları kıskanmalarının anlamsız olacağına göre ayetten dolaylı olarak Yahudilerin ikrar etmemelerine rağmen İslam'ın hak din olduğu kanaatine vardıkları anlamı da çıkmaktadır. Nitekim ayetin hakikat kendilerine apaçık belli olduktan sonra mealindeki kısmı da bunu göstermektedir. Fakat ırkçı duyguları onların İslam'ı tanımalarına en azından Müslümanların kendilerine gösterdiği barışçı ve hoşgörülü tutuma aynı şekilde karşılık vermelerine engel oluyor. Müslümanların giderek daha güçlü ve başarılı olduklarını gördükçe huzursuzluk duyuyor. Onların tekrar putperestlik dinine dönmelerini arzuluyorlardı. Taberi'nin de belirttiği gibi bu ayet dolaylı olarak Müslümanların kendi dinlerine ait meselelerde Yahudilerin ve diğer batıl dinlerin mensuplarının görüş ve önerilerine itibar etmemeleri, Hazreti Peygamber ve İslam'ın kutsal değerleri üzerinde konuşurken onların ifade ve uslubunu kullanmaktan kaçınmaları gerektiği yönünde bir uyarı anlamı da taşımaktadır. Ayette yine de siz Allah hükmünü gerçekleştirinceye kadar affedin ve hoş görün buyurulmak suretiyle en sinsi düşmanları karşısında bile Müslümanların kendi temel ahlak ölçülerinden sapmamaları, hoşgörülü olmaları emredilmiştir. İslami literatürde bu şekildeki uygarca davranışlar genellikle hilim kelimesiyle ifade edilir ve bu kelime İslam ahlakının anahtar terimlerinden biri olarak görülür. Af, avf, kasıtlı veya kasıtsız olarak kötülük ve haksızlık eden, suç veya günah işleyen birini bağışlama, cezalandırmaktan vazgeçme anlamına gelen bir ahlak terimi olup İslam'ın müminlerde bulunmasını istediği önemli erdemlerden birini ifade eder. Terim ayrıca fıkıh ve kelam bilimlerinde de kullanılır. Hoş görün şeklindeki tercüme edilen fiilin mastarı saf olup bu bir kimsenin kendisine kötülük edene aldırmaması, ondan yüz çevirmemesi, onu hoş görüp bağışlaması anlamına gelir. Ayet ve hadislerle diğer İslami kaynaklarda sık sık af kelimesiyle birlikte kullanılır.
Cahiliye toplumunda kötülüğü kötülükle karşılamak genel bir anlayış ve uygulamaydı. Bunun aksine davranış çoğunlukla zayıflık ve acizlik işareti sayıldığından insanlar affetmekten ziyade cezalandırma yolunu seçerlerdi. Buna karşılık Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın affediciliği çeşitli vesilelerde dile getirilerek affın ilahi bir sıfat ve yüksek bir meziyet olduğu ortaya konmuştur. Kur'an-ı Kerim'e göre bir kötülüğün karşılığı ona denk bir cezadır ve bu adaletin gereğidir. Hiçbir suçu daha fazlasıyla cezalandırılamaz. Çünkü bu zulümdür. Buna karşılık haksızlığa uğrayan affederse onu ödüllendirmek Allah'a aittir. Bu sebeple Müslümanlar bu erdemi benimseyip uygulamaya çağrılırlarken onlar bağışlasınlar, hoş görsünler. Allah'ın sizi bağışlamasını arzu etmez misiniz buyurulmuştur. Nur Suresi 22. Hazreti Peygamber'in affedileceğine dair de pek çok hadis bulunmaktadır. Hazreti Peygamber'in affediciliğine dair de pek çok hadis bulunmaktadır. Ayrıca bütün ahlak kitaplarında dini, ahlaki ve sosyal hayat bakımından affın önemi üzerinde durulmuş. Birey ve topluma sağlayacağı yararlar gösterilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de affın teşekkür ve minnet duygularını harekete geçireceğine işaret edilmiş. Hazreti Peygamber de Allah kötülüğü affeden kişiyi mutlaka aziz kılar buyurmuştur. Arapçada aziz kelimesinin hem şerefli hem de güçlü anlamına geldiği göz önüne alınırsa bu hadiste affın faydasının oldukça geniş tutulduğu görülür. Ragıp el-İsfahani affın sağladığı mutluluğa cezalandırma ile ulaşılamayacağını, bu erdemin insana toplum içinde itibar kazandıracağını belirterek özellikle cezalandırma gücü ve imkanı bulunanların buna rağmen affı tercih etmelerini saygı değer bir davranış olarak nitelemektedir. Bu bakımdan affın tebliğ ve eğitim metodu olarak da önemi büyüktür. Kur'an-ı Kerim'de affın ıslah edici yönüne de işaret edilmiştir. Resul-i Ekrem'in tebliğindeki başarısı onun davranışlarındaki inceliğe, yumuşak kalpli olmasına bağlanmış ve kendisine bağışlayıcı olması öğütlenmiştir. Ali İmran 159. Bu sebeple İslam eğitimcileri af ve hoşgörüyü eğitimin vazgeçilmez ilkeleri arasında göstermişler ve eğitim metotlarını bu ilkeler ışığında geliştirmişlerdir.
Bazı tefsirlerde konumuz olan ayetin Müslümanlar hakkında kötü duygular besleyenlere karşı bağışlayıcı ve hoşgörülü olmayı emreden kısmının daha sonra gelen ve ehli kitapla savaşmayı emreden Tevbe suresinin 29. ayetiyle neshedildiği, hükmünün değiştirildiği ileri sürülmüşse de her iki ayetin hükmünün de geçerli olduğunu düşünmek daha isabetlidir. Buna göre bağışlama ve hoşgörü genel bir ilkedir. Fakat bu şartlar mecbur bıraktığında savaşmaya da engel değildir. Esasen Muhammed Abduh'un ifade ettiği gibi ancak ikisini de aksini de yapabilecek kadar güçlü olanlardan af ve hoşgörü istenir. İlgili bütün kaynaklarda hilim erdemin de bu şekilde açıklanır. Şu halde burada Müslümanların düşmanları karşısında güçlü bir toplum konumuna yükselmeleri de istenmiş olmaktadır. Ayrıca ayette Hazreti Peygamber'in Medine Yahudilerle yapmış olduğu ve onların canlarını, mallarını, dini özgürlüklerini teminat altına alan anlaşmaya sadakat gösterilmesine de bir işaret sezilmektedir. Nitekim daha sonra Yahudiler bu anlaşmayı ihlal edip Müslümanlara karşı düşmanca davranışlara giriştiklerinde kendileriyle savaşılmıştır. İşte ayetin son kısmındaki Allah'ın hükmünü gerçekleştirmesinden maksat da bu savaşlar sonucunda Yahudi probleminin tabii akışı içinde çözüme kavuşturulmasıdır ve böylece Kur'an'ın daha önce verdiği bir haber de gerçekleşmiştir. Evet sevgili izleyiciler, 32. bölümü tamamladık. 33. bölümde, yani tefsirin 110, 111, 112 ve 113. ayetlerinin tefsirinde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.